Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bijî berxwedana Xelfetî!
Bijî berxwedana Xelfetî! Yani, yani usulsüzlükte, kuralsızlıkta, halkın iradesini gasp etmekte çok ısrarlısınız. Ama bilin ki bu halk da kendi hakkını almaktan, kendi dilini, kendi kültürünü, yaşamını korumak için mücadele etmekte, direnmekte o kadar ısrarlıdır. Bu da size ders olsun. Umut bizim sırtımızdaki heybededir. Umudumuzu sırtımızda taşıyoruz. Asla ve asla umutsuz olmayacağız. Umutsuzluğa yer yoktur. Biz arkadaşların şahsında bütün Antep'teki halklarımızı selamlıyoruz. Bize güç kattıklarını tekrar ifade ediyoruz. Sözü D E M Antep İl Eş Başkanı'na veriyorum. Teşekkür ediyoruz.
Batman'da, Mardin'de, Halfeti'de, Hakkari'de, her nerede olursa olsun kayyum bir siyasi gasptır, bir siyasi darbedir. Bunu kabul etmiyoruz ve de etmeyeceğiz.
Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir memlekette insanlar vergi veriyorsa, askere gidiyorsa, vatandaşlık görevlerini yerine getiriyorsa ama ondan sonra da seçim, yapılan seçimlerde onların iradesini yok sayıyorsa bu asla kabul edilemez, edilmemesi gerekir. Sadece vicdanı duygular açısından değil, halkı yok saymaktır, halkı köle kabul etmektir. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Demokrasi mücadelemizi her gün yükselterek devam ettireceğiz.
Teşekkür ederiz. Yüreğinize, ayağınıza sağlık diyoruz. Kayyum değil, demokrasi eylemimiz devam ediyor. Arkamızda bulunan, halkın evi olan, halkın belediyesi olan yere bariyerlerle emniyet korumaya almış. Yani kendi kendini koruyor. Bariyerle siz burayı koruyamazsınız. Kayyum gidecek, biz kalacağız. Yarın bütün arkadaşları buraya bekliyorum. Eylemimiz devam ediyor. Hadi.
Heyli heyli havare, heyli havare, Devranır Kürdistan'ım. Heyle havay. Cemre Karader gene spas bir şey dilerim. Hayır. Şık.